Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde küresel aynalar konusuna devam ediyoruz. Küresel aynalarda özel ışınları görmüştük. Asal eksene paralel ışını, tepe ışınını ve merkez ışınını. Bugünkü dersimizde ise daha özel olan, çok özel dediğim ışınlarla devam edeceğiz. Çok özel dediğim ışınlarım ise çukur aynada hemen gösterelim. üç F'e bir buçuk F ışınıdır. Yani aynanın üç F noktasından gelen ışık ışını biraz daha küçük çiziyorum. Yan tarafına da küresel, pardon, tümsek aynayı çizebilmek için üç F noktasından gelen ışık ışını bakın bu şekilde geldiğinde merkez doğrusuyla, yani normalle eşit açı yaptırdığımızda hangi noktadan geçiyor? bir buçuk F noktasından geçiyor. Bu ne demek? Eğer üç F noktasına bir cisim koyarsak görüntüsü nerede oluşacaktır? bir buçuk F noktasında oluşacaktır. Tabii tersinir dedik ışık. O halde bir buçuk F'ten gelen ışık ışını da nereye gidecektir? Bakın bir buçuk F'ten gelen ışık ışını da üç F noktasından geçecek şekilde ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Bu durumda da bir buçuk F noktasına konulan cismin görüntüsü üç F noktasında oluşacaktır. Aynı ışınımız tümsek ayna içinde var. Tümsek aynada ise dikkat ediyorsunuz. Tabii ki üç F noktası aynanın arkasındaki nokta olacaktır. Şöyle çiziyoruz. Tümsek aynada üç F noktasından ışık ışınları gelemez. Çünkü aynanın arkası dediğim aynanın içindeki nokta idi. O halde üç F doğrultusunda gelen ışık ışınları yansıdıktan sonra uzantıları bir buçuk F noktasından geçecek şekilde giderler. Yani bu olacaktır. Tabii bunun tersi de doğru. Burada yine cisim ve görüntü sorgulaması yapmıyoruz. Ama çok gerekirse üç F'de bir cisim olsaydı, sanal bir cisim olacak ayna içinde olduğu için bu cismin görüntüsü de sanal olacaktır ve kaç F'de olacaktır? bir buçuk F'de olacaktır. Evet, yine ışık tersinir dedik. Eğer ışık ışınımız bir buçuk F doğrultusunda geliyorsa bu sefer de, tabii şunu biraz daha düzgün çizelim. bir buçuk F doğrultusunda geliyorsa bu sefer de uzantısı üç F'ten geçecek şekilde ne yapacaktır? Yansıyacaktır ışınımız.
Yine tabii yorum yaparsak, eğer burada sanal bir cisim olsaydı bir buçuk F'te görüntüsü üç F'te ve yine sanal olacaktı. Son çok özel ışınımız tabii bu ışınlardan e, küresel çukur aynada bir buçuğa üç F ışını çok fazla kullanılıyor. E, tümsek aynada çok istisna olarak karşımıza çıkıyor ama biraz sonra göstereceğim ışık ışını hem tümsek aynada hem de çukur aynada çok fazla karşımıza çıkacak. Hemen ona geçmeden önce peki üç F noktasındaki bir cismin görüntüsü nerede oluşacak? bir buçuk F'te. Bakıyorum ayna önündeki görüntü ne olacaktı? Gerçek ve bir buçuk F noktası aynanın önündeki noktadır. O halde görüntü gerçek. Gerçek görüntüler neydi? Tersi, yani şu şekilde ne yapamıyorum? Çizemiyorum. Ve ne olacaktır? Bakın biraz sonra söyleyecektim ama hemen yeri gelmişken söyleyelim. Cisim ve görüntünün boyları oranı aynaya uzaklıklarına bağlıdır. Yani boylarının oranı neyse aynaya uzaklıklarının oranı da aynıdır. Bu ne demek? Bakın bunun aynaya uzaklığı, görüntünün aynaya uzaklığı eğer bir birim kabul edilirse cismin aynaya uzaklığı kaç birimdir? İki birimdir. O halde uzaklıklar bire iki ise boylar da ne olacaktır? bire iki oranında olacaktır. Yani aynaya uzakta olanın boyu nedir? Daha büyüktür. Hemen diğer özel ışınıma geçmek istiyorum. O da F F bölü iki ışını olacaktır. F F bölü iki ışınında da tabii ki çukur ayna için konuşursak odaktan gelen ışın olmayacaktır. Çünkü odaktan gelen ışın F bölü iki noktasından ne yapmıyordu? Geçmiyordu. Odaktan gelen ışın asal eksene paralel yansıyordu. O halde bakın tepe noktası odak, odak kadar öteye gidiyorum. Odak uzaklığı kadar öteye gidiyorum. Aynanın arkasında ya da içinde F kadar öteye gelen ışık ışınıdır. F'e F bölü iki dediğim ışın. F kadar öteye gelen ışık ışını aynanın önündeki F bölü iki noktasından geçecek şekilde ne yapar? Yansır. Veya tam tersi de doğrudur. Yani F bölü iki noktasından gelen ışık ışını uzantısı ayna arkasında F kadar öteden geçecek şekilde ne yapar? Yansır. Bu ne demek? Eğer burada bir cisim olsaydı, çünkü gelen ışın asal ekseni F bölü ikide kesiyor. Yansıyan ışınsa nerede? Ayna içinde F kadar ötede kesiyor. Burada bir cisim olsaydı görüntüsü nerede olacaktı? Burada. Görüntü ayna içinde olduğu için ne olacaktı? Sanal olacaktı. Sanal görüntüler neydi? Düzdü. O halde boylu poslu bir cisim yerleştirirsek cismimiz burada, görüntümüz burada olacak, düz olacak ve yine dikkat edin.
Uzaklıkların oranı neyse boyların oranı aynı olacaktı. E, cismin uzaklığı F bölü iki iken görüntünün uzaklığı aynaya uzaklığı F, yani iki kat uzak. Boyu da ne olacaktır? iki kat fazla. Yani bu cismin boyuna H dersek bu cismin boyu iki H, pardon bu görüntünün boyu iki H olacaktır. Aynı ışın tümsek aynada da çok fazla karşımıza çıkacak dedim. Tabii ki tümsek aynadaki çizimde göstereceğim. Hemen bakıyorum. Odaktan gelen, bakın F'e F bölü iki ise bir tanesi F'te kesiyor, bir tanesi F bölü ikide ya da kendileri kesemiyorsa doğrultuları kesiyor ya da F kadar ötede, F'te demeyelim de. Şimdi odak noktası burası. Dolayısıyla F bölü iki noktası da burası olacaktır. Tam orta noktası şu iki noktanın. Şimdi burada F'ten gelen ışın diyeceğiz. Neden? F doğrultusunda demiyorum. Çünkü F doğrultusunda gelen asal eksene paralel yansıyordu. O halde F'ten derken ayna önünde F kadar öteden. Çünkü aynanın, tümsek aynanın odağı içerideydi. Ayna önünde F kadar öteden gelen ışık ışını yansıdıktan sonra uzantısı F bölü ikiden geçecek doğrultuda ne yapacaktır? Gidecektir ya da aynadan F bölü ikiden geçecek doğrultuda yansıyacaktır. Bu ne demek bizim için? Eğer buraya bir cisim koyarsak görüntüsü nerede olacaktır? Burada olacaktır. Ve görüntü ne olacak? Ayna içinde olduğu için sanal olacaktır. Boylu poslu bir cisim yerleştirirsek görüntü sanal ve düz olacak. Çünkü sanal görüntüler düzdür ve küçük çizim. Neden? Çünkü uzaklıkları, aynaya uzaklıkları oranı bire kaç arkadaşlar? iki. O halde boyları oranı da bire iki olacak. Yani cismin boyu iki H ise görüntünün boyu ne olacaktır? H olacaktır. Tabi buradan bir genelleme yapabiliyorum. Bakın tümsek aynada sanal görüntü cisimden daha küçüktür. Oysa ki çukur aynada sanal görüntü her zaman cisimden daha büyüktür. Yani size eğer soruda denilirse bir cismin sanal ve büyük görüntüsü elde ediliyor. Kullanılan ayna hangi aynadır? Çukur ayna. Sanal ve küçük görüntüsü elde ediliyor denilirse de kullanılan ayna ne olacaktır? Tümsek ayna. Sanal ve eşit büyüklükte görüntüyü veren ise kimdir zaten? Düz aynadır. Tabi tersi de doğru dedik. Işının, bu ışının da tersi doğru olacaktır. Yani F bölü iki doğrultusunda gelen ışık ışını ayna önünde F kadar öteden geçecek şekilde ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Bu ışınımız da doğrudur. Çok özel ışınlarımız da bunlar. Peki Bize bir aynanın odak uzaklığı sorulacak veya cismin aynaya uzaklığı sorulacak veya görüntünün aynaya uzaklığı sorulacak veya diyorum yine ne sorulacak bize? Cisimlerin, cismin ve görüntünün boyları arasındaki ilişki sorulacak. Bunun için şunu yapıyoruz. Bir çukur ayna aldım. Çukur aynada bir cisim aldım. Buna cisim dedim. Cismin boyuna H C dedim. Bunun bir görüntüsü elde edilmiş olsun. Görüntü, görüntü boyum H G olsun. Görüntünün aynaya uzaklığına D G dedim. Cismin aynaya uzaklığına da ne dedim? D C dedim. Aynı şeyi kim için yapabiliyorum? Tümsek ayna için yapabiliyorum. Aynanın cinsi önemli değil. Bir tane cisim aldım. Burada boylu poslu. Bir kere tümsek aynadaki bütün cisimlerin görüntüsü nerede çıkıyor? Tümsek ayna önüne yerleştirilen bütün cisimlerin görüntüsü aynanın içinde, odakla ayna arasında düz, sanal ve küçük bir görüntüdür. Görüntü burada. Cismin boyuna yine ne dedim? H C. Görüntü boyuna ne dedim? H G dedim. Cismin aynaya uzaklığına ne dedim? D C. Görüntünün aynaya uzaklığına da ne dedik? D G dedik. Yine odak uzaklıklarını da neyle gösteriyorum? F ile gösteriyorum. F burada olacak. Tabii ne yazıyorum peki? Aynanın cinsine göre bakın. Çukur aynanın odağı gerçekti. Tümsek aynanın odağı ise sanaldı. Ve bize optik, yani geometrik optik konusunda sanallık ve gerçeklik artı ve eksiyle ifade edilecek. Eğer söz konusu olan çukur aynaysa işlem yaparken, formüllerle işlem yaparken odağını artı kabul ediyoruz. Tümsek aynaysa odağını ne kabul ediyoruz? Eksi kabul ediyoruz. Ve bizim bağıntımız şu. Artı eksi bir bölü F. Birinci bağıntımız. Artı eksi bir bölü D C artı eksi bir bölü D G'dir bağıntımız. Bu ne demek? Eğer çukur aynaysa artı bir bölü F alınır. İşaret. Eğer tümsek aynaysa da ne alınır? Eksi bir bölü F yazılır. Eşittir diyoruz. Cismimiz gerçekse artı bir bölü D C, sanalsa ki sanal cisim karşınıza çıkmayacak, Çok istisna olabilir çalışma sorularının arasında sanalsa eksi alınacak. Görüntümüz gerçekse, yani ayna önündeyse işaret artı. Görüntümüz sanalsa, yani ayna içindeki bir görüntü verilmişse o zaman işaret eksi alınacak. Ama soruda bize herhangi bir bilgi verilmemişse, yani soruda bir cismin bir görüntüsü elde edildi ama ayna cinsi belli değil, aynanın odak uzaklığı soruluyor. O zaman bakın tümsek ayna kullanılmıştır o soruda ama siz tahmin de edersiniz verilenlere göre tümsek olduğunu, ama siz tahmin edebilseniz bile ne alıyorsunuz? Bilmediğiniz her niceliğin işaretini pozitif alıyorsunuz. Yani siz biliyorsunuz ki işte bu ayna önünde bir cismin görüntüsü kesinlikle sanal çıkacak ve ay-, görüntünün aynaya uzaklığı soruluyor. Ha, sanal çıkacak diye eksi alma lüksünüz yok. Bilmediğiniz, size soruda sorulan her şeyin işaretini tahmin etseniz bile pozitif almak zorundasınız. Tabii bu bağıntıyla neleri bulabiliyorum? Odak uzaklığını biliyorum, bulabiliyorum. Cismin aynaya uzaklığı, görüntünün aynaya uzaklığını bulabiliyorum. Aynı zamanda ne dedim size? Cisimlerin, cismin ve görüntünün boylarının oranıyla aynaya uzaklıklarının oranı nedir? Eşittir. Yani H C bölü H G, D C bölü D G'ye ne olacaktır? Eşit olacaktır. Buradan da göreceğiniz gibi cisim ve görüntüden hangisi aynaya uzakta ise onun boyu daha büyük olacaktır. Son olarak bu iki bağıntıdan karşımıza çıkacak aslında tabii e, burada çok uzayacağı için göstermiyorum. Bütün bağıntılarım şu bağıntım benzerlikten çıkıyor. Yine son olarak yazacağım bağıntı da benzerlikten bulabileceğimiz bir bağıntı. S C çarpı S G eşittir F kare bağıntısıdır ve siz aslında şu artılı eksili bağıntıyı uygularken sorun yaşıyorsunuz. Şu bağıntıyla her tip soruyu ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Zaten bunu bağıntı olarak uygulamanıza gerek yok. Test sınavına giriyorsunuz. Uzaklıkların oranıyla boyların oranı aynı demeniz yeterlidir. Şu bağıntı bizim için optikte sayısal soruları, küresel aynalarda sayısal soruları çözmemiz için yeterli. Peki S C S G dediğimiz hangi niceliktir? Cismin odak noktasına uzaklığı, bakın odak noktası bu aynada buradadır. Nedenini de söyleyeceğim biraz sonra. Cismin odağa uzaklığı S C'dir. Görüntünün odağa uzaklığı ise S G'dir. Yine burası için konuşursak cismin odağa uzaklığı S C'dir. Görüntünün odağa uzaklığı ise nedir? S G'dir.
Ve küresel aynalarda asla şunu unutmuyoruz. Cisim ve görüntü odağın aynı tarafında olmak zorunda. Yani biri odağın sağında, diğeri odağın solunda olamaz. Size şöyle bir şey soruldu. Bir çukur ayna, odak burada F, K, L, M noktaları verildi. İşte M noktasına da aralıklar eşit diye belirtildi, belirtilmedi. M noktası olarak da M noktasında da bir cisim verildi. İşte buraya da T dedik, D dedik. Bu cismin görüntüsü nerelerde olamaz? Nerede olamaz? Bakın odak bu noktaysa cisim odağın sağında. O halde bu cismin görüntüsü odağın solundaki hiçbir aralıkta olamaz. Tabii aynı şey tümsek ayna için de geçerli. Bir tümsek ayna verildi. Odak burası, cisim burada. Bu cismin görüntüsü nerede olamaz? Odağın sağında olabilir ama solunda asla olamaz ki tümsek aynada görüntü zaten cismin asal eksen üzerine yerleştirilen cismin görüntüsü sadece ve sadece odakla ayna arasında oluşuyor. Hemen burada görüntünün özellikleriyle ilgili bilgimizi de vurgulamak istiyorum. Ve daha sonra soru çözümü dersimizde de bunlarla ilgili uygulamalar yapacağız. Tabii cisim aynaya yaklaşırken görüntü nasıl hareket eder ve boyu nasıl değişir tarzında sorular var. Ve bu tarz soruları şu şekli çok hızlı bir şekilde çizerek cevaplayabiliyorsunuz. Bakın bir çukur ayna, çukur aynanın asal ekseni, odak noktası, tepe noktası, merkez ve merkez ötesi. Hemen asal eksene paralel gelen bir ışın çiziyorsunuz. Bakın paralel gelen ışınınız bu. Bu şekilde gelir. Yansırken nasıl yansırdı? Odaktan geçecek şekilde yansırdı. Ve yansıyanı da bu olacaktır. Şimdi bakın yansıyanın doğrultusunu uzatıyorum. Bu olacaktır. Bu ışın benim için artık cisim ve görüntüyü temsil edecek bu ışınlar. Çünkü gelen ışın bizim için neydi? Cisim demekti. Yansıyan ışın ise görüntü demekti. O halde gelen ışın nereden geliyor? Sonsuzdan geliyor. O halde sonsuzdayken cismin görüntüsü nerede oluşur? Odakta oluşur. Şimdi cismi sonsuzdan alıp, tabii bu boylu poslu bir cisim ama sonsuz uzakta olduğu için görüntü nokta diye düşüneceksiniz. Daha sonra siz cismi merkeze getirirseniz bu ne demekti? Merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönüyordu. Ne demek? Cisim merkezde ise görüntü merkezde.
Ayna önünde olduğu için ters gerçek, aynaya uzaklıkları aynı olduğu için boylar aynı. O halde diyorum ki bakın görüntü neydi? Nokta şeklindeydi. Giderek ne yaptı? Büyüdü ve cismi eşit büyüklükte oldu. O halde cisim sonsuzdan aynaya ya da odağa doğru böyle gelirken görüntü büyüyerek odaktan nereye gider? Merkeze gider. Yine aynı şekilde odak, merkezle odak arası için düşünürsek eğer, bakın cisim merkezde, görüntü merkezdeydi. Cisim odağa geldi. Görüntü nereye gidiyor? Odaktaki cismin görüntüsü sonsuzdaydı. Görüntü sonsuza gidiyor ve ben her zaman cisim ve görüntüyü asal eksenle gelen ışın arasında cismi, asal eksenle yansıyan ışın arasında da görüntüyü çiziyorum. O halde cismim, dikkat edin, bu şekilde gelirken görüntüm de nereye gidiyor? Sonsuza. Sonsuza giderken de ne yapıyor? Büyüyor. O halde cisim merkezden odağa gelirken görüntü nereye gidiyor? Merkezden sonsuza gidiyor ve büyüyor. Bakın burada merkez sonsuz arasındaki cisimlerin görüntüsü odakla merkez arasında, ayna önündeki noktalar arasında olduğu için gerçek, gerçek görüntüler ters ve daha yakın olduğu için aynaya görüntüler boyları küçük. Peki merkez odak arasındaki cisimlerin görüntüsü merkez sonsuz arasında, bakın bu bölgedeki cisimlerin görüntüsü eğer bu bölgede oluşuyorsa, cisim bu bölgeye girdiğinde, aynı aralığa girdiğinde görüntü de bu sefer cismin olduğu aralığa girecektir. Ha, ne diyoruz? Bu bölgedeki cisimlerin görüntüsü bu bölgede olacak, daha uzakta olduğu için büyük olacak, ayna önünde olduğu için ters olacak, gerçek olacak diyoruz. Son aralığımız var çukur ayna için, o da şu olacak. Odakla tepe noktası arasındaki cismin nesi? Görüntüsü. Onun için de cismi farklı şekilde çizeceğim ayırt edebilin diye. Bakın cisim odaktaysa görüntü nerede? Sonsuzda. Ama cisim hala aynaya doğru gelmeye devam ediyor. Görüntüm için artık sonsuza gitti, daha öteye gitme söz konusu değil. Bu sefer görüntü sonsuzdan bakın yansıyan bu yönde yansıdığı için gelen böyle gelirken yansıyan böyle ilerliyordu. Daha sonsuza gidemeyeceği için bu sefer ne yapıyor? Aynaya doğru gelmeye başlıyor. Ve hangi bölgede oluşuyor? Artık görüntü verecek tek bölgem görüntünün oluşacağı aynanın içidir.
Ve aynanın içinde yansıyanın doğrultusuyla asal eksen arasına çiziyorum. Ve ilerleme doğrultusu bu, dikkat edin. O halde ne diyorum? Cisim bu yönde gelirken görüntüsü ise bakın odaktan aynaya yaklaşırken görüntü de sonsuzdan aynaya yaklaşır ve nasıl hareket eder? Küçülerek hareket eder. Ve sanaldır ve düzdür. Ve sanal görüntü nedir? Çukur aynada cisimden daha büyüktür. Bu aynı zamanda hangi anlama geliyor? Görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığından daha büyüktür. Hemen son olarak tümsek aynadaki görüntü özelliğine bakmak istiyorum. Tümsek aynada ise gerçek bir cismin görüntüsünü, yani ayna önündeki bir cismin görüntüsünü sadece ve sadece aynanın içinde elde edebiliyoruz. Bakın aynı mantıkla çiziyorum. Asal eksene paralel gelen ışık ışını uzantısı odaktan geçecek şekilde ne yapıyordu? Yansıyordu. O halde ne diyeceğiz? Bakın cismimiz sonsuzdaysa görüntü neredeydi? Görüntü odaktaydı. Şimdi cismimiz eğer bu şekilde şu ok yönünde ilerleyerek sonsuzdan aynaya doğru gelirse görüntü de bakın bu ok yönünde ilerleyecek. Yani odaktan nereye doğru gelecektir? Aynaya doğru gelecektir. Peki özelliği ne? Cisim sonsuzdan aynaya gelirken görüntü odaktan aynaya geliyor. Düz bir görüntü, sanal bir görüntü çünkü ayna içinde. Cisim aynaya yaklaşırken görüntü büyüyerek ne yapıyor? Aynaya yaklaşıyor. O halde tümsek aynada ayna önündeki cisim için tek görüntü bölgem odakla ayna arası, yani tepe noktası arası olacaktır. Evet, bu dersimizde bütün genel bilgilerimizi hatırladık. Tümsek ayna sorularını çözmek için bu bilgiler yeterli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.